M-O-N-S-T-E-R, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Draculaura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Honey, you're the finest fish in this lagoon. Cleo de Nile, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too?
Artık değişim başlasın. Ekipmanınızı bırakın.
Sen onları hak etmiyorsun. Bırak! Bırak! Bırak!
Yeter!
Miau. Benim birinci sınıf figürlerim olmadan biraz zor kazanırsınız.
Haklısın. İhtiyacımız olan şey bu kitap.
Vaz mı geçiyoruz?
Vazgeçmiyoruz ama yenik durumdayız.
Birlikte başardığımız onca şeyi düşünün.
Bunu düşünmek beni çok üzüyor.
Biz hala bir takımız. Yarışmaya katılabiliriz.
Sizi başarısızlığa uğrattım hepinizi. Ben bir beceriksizim.
Anlaşılan onu hayata döndürmek için biraz moral vermemiz gerekecek. <laughs> Vazgeçme, asla ama asla vazgeçme. Aha, bu güzel bir tezahürattı. Şimdi hatırladım. Okulun da bizim de bize ihtiyacı var. Benim de yardıma.
Elbette yardım edeceğiz.
Aa, çocuklar, düşünüyordum da aslında haklısınız. Pompon Kızlar takımı çok da önemli değil.
Daha önce hiç yenilmemiştim. Hep yeni Pompon Kızlar takımı yüzünden.
Aynen öyle. Hayatımın en kötü antrenmanıydı. Yeni Pompon Kızlar takımı bizi şeyden edecek. Ünvanımızdan edecek. <laughs>
Yapabileceğimiz hiçbir şey olmaması çok kötü.
Ne yaptığını görüyorum. Draculaura bir kez daha denemek isterse ben varım.
Claude'un bana ihtiyacı var.
Ah, bu evet demek sanırım. Şimdi kupa yerinde buluşmamız gerekiyor. Cleo'ya mesaj atıyorum.
Tamam, acil durum nedir?
Bak, bunu hatırlıyor musun?
Asla vazgeçme. Ben oradaydım.
Bu Pompon Kızlar takımında olmaktan öte bizimle ilgili. Tezahüratımızı hatırla. Teslim olmakla ilgili bir şey var mı? Hayır. Hep beraber harika olabiliriz ama Cleo lidere ihtiyacımız var.
Sizi hayal kırıklığına uğrattım ve şöhretime de gölge düşürdüm.
Hayır, yanılıyorsun. Bize ruh asasını kazandırdın.
İşte başarısızlığımın kanıtı. Cleo de Nile, ruh asasını kazanıp turnuvaya bile çıkamayan tek kaptan. Ah, bu lanet şeyi bir daha görmek istemiyorum.
Hayır!
Korkunç Murphy.
Sadece düğmeye basamaz mıydın? Yere atman şart mıydı?
Affedersiniz, yine başarısız oldum. Biz vazgeçiyoruz.
Beni hayal kırıklığına uğratan tek şey Cleo, senin vazgeçiyor olman. Onlara bir bak, sana ihtiyaçları var.
Vazgeçme. Asla ama asla vazgeçme.
Ama biz ikinci sınıf bir takımız.
Gloom Beach'teyken de öyleydiniz ama onu da kazanmasını bildiniz.
Sanırım haklısınız.
Elbette haklıyım. Kazanmak için ihtiyacın olan her şeye sahipsin. Berabersiniz. Ben de yardım ederim eğer istersen.
Evet. Ah, teşekkür ederim. Teşekkür ederim Bayan Murphy. Ve teşekkür ederim Frankenstein. Öyleyse hadi gidip bizim olanı alalım kızlar.
Evet.
Hadi yapalım.